Hayda, Sarıgöl'ün içine giriyoruz şimdi. Oldu olaya bak, yol kapalı. Alın motorları çalın diyeceğiz şimdi, kendi elimizle motoru vereceğiz. Hayda. Maşallah. Abi kaynalı. <laughs> Oha lan, nereden gideceğiz? Nereler lan buralar, böyle kaybolduk anasını satayım. Hadi arkadaşlar, alın atraksiyon Sarıgöl'ün içi. Sizin için. Hiçbir masraftan kaçınmıyorum. Heh, anasını satayım, geldiğimiz yere bak ya. Dizimizle tutalım. Hop, A B S, arka fren. Arka fren A B S. Ne oluyor lan? Ne? Anasını satayım, girdiğimiz yere bak ya. Heh, su da var. Ha, Eren. Hakkını helal et kardeşim. Ha, zift atmışlar, sıçtık. Ha, lan iki diş yakıt kaldı hay arkadaş. Ha, ziftin içinde. Nereden buradan geldim ya? Hay arkadaş ya.